Açın arkadaşlar. Mümkün oldukça geniş.
Hatice yeter artık.
Hatice nerede efendim?
Basının değerli emekçileri, sevgili kadınlar. Biz bugün burada kadın cinayetlerini anmak üzere toplanmaya hazırlanırken yine kadın cinayeti haberleriyle uyandık güne. Her gün kadınlar öldürülüyor bu coğrafyada. Bu topraklarda her gün kadınlar katlediliyor, tecavüze uğruyor, tacize uğruyor. Baba, erkek, koca, eş, aile, sevgili gibi erkeklik rollerinin arkasına sığınmış bütün bu erkeklik mekanizması her gün kadınları öldürüyor, her gün kadınları katlediyor. Bu kadınlar sadece bir isimden ibaret değiller. Hepsinin bir hayat hikayesi var. Hepsinin hayata dair beklentileri, gerçekleştirmek istedikleri birçok ideali vardı. Ama hepsi ne yazık ki sistemin bütün mekanizmalarına başvurmalarına rağmen, koruma kararları, tedbir kararları aldırmalarına rağmen korunamayarak, korunmayarak katledilmiş kadınlardır. Bu kadınları koruma kararına rağmen İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamayarak, 6284 sayılı yasayı uygulamayarak, koruyamayan, korumayan tüm bu devlet mekanizmaları da bu kadınların öldürülmesini, katledilmesini onaylamış, desteklemiş ve erkekliğe, sistemin ürettiği erkek egemenliğine hizmet etmiştir. Bu sadece erkek şiddeti değildir. Kadınların her gün uğradığı şiddetin adı artık erkek şiddeti değil. Devletin desteklediği, devletin onayladığı, devletin yasalarla koruyamadığı kadınları öldüren erkeklerdir bunlar. Bu devlet destekli erkek şiddetidir. Biz buna itiraz ediyoruz. Tüm bu kadınları katledilen, tecavüze uğrayan, tacize uğrayan bütün kadınların yanında olduğumuzu burada her gün onları anacağımızı ifade etmek istiyoruz.
Uzman Çavuş Musa Orhan tarafından cinsel saldırıya uğradı.
Şebu aşiretinden olan ve dünya evli olan teyzesinin bir dünya günlerce bir odada durdu. Sonra